Herkese merhaba. Bugün Valorant oynuyorum. Ama bugün ölürsem video biter. Değişik bir video olacak. Kısa bir video olacak herhalde.
At lan, çekerim ben sana, at.
Olacak çünkü ben biliyorsunuz yani ölmeden duramıyorum. Ben hep arkadan oynayacağım.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Bak, Sage'in arkasından gidiyorum. Allah, ben kaçayım. Öleceğim yoksa. Ölmedi bugün de. Bugün de yaşıyoruz be. Ayıp ama bridge. La öleceğim öleceğim. Evet, video bitti. Aklıma video fikri gelmesi lazımdı, kısa olacak. Bu geldi, hemen çekeyim dedim. Çünkü video depoluyorum. Hoşçakalın. Bay bay.